Şiki Şiki bu arada. Yani 20 milyon dinlenmiş. Ne bu mesela? Bu kızın da bir de Karpuz diye bir parçası vardı.
Şiki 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Şiki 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama
Bir şey söyleyeceğim oğlum. Makara yapıyoruz ya. Bir şeyler dinliyoruz ya.
yok bir numara. Beynim yanıyor bu tam doz. Haydi tango, haydi paydos.
Ben bunu bir kere yaptım. Şunu.
Döne döne uçtuk uzaya.
Şunu bak.
Arama boşuna yok bir numara. Beynim yanıyor bu tam doz.
Bak bunu yaptım. Araba giderken sunroof'tan çıktım. Şeyiniz varsa yapmayın. Sinüzitiniz varsa benim gibi kronik yapmayın. Bela sikiyor amına koyayım.
Haydi tango, haydi paydos. Gariban cebi hiper boş, coş. Kiralık lamboya koş. Çek bir fırt salla. Harbi teknik bu, aha. Düşene tekmeyi salla, kemerini bağla, fikrini sakla. Ölüyoruz anla. Çok konuşuyorsunuz ama içi boş. Kopyasınız cosplay iki toy. Sosyete filtreli poz veriyor.
<laughs>
Komple sofistike beynimi yok. Hadi tekrar, haydi tekrar. Yılışık online, yine mi online? Sebebim olma, keyfimi bozma. Parayı görünce gomeş gibi oyna. Şiki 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan.
MC Punchliner Best Punch mı?
Arama boşuna yok bir numara.
Nasip eder mi? Benim kendimin MC, yani MC Punchliner olarak beğendiğim tek disim Efe'ye attığım disim.
Şiki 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Hadi ney, üfle, hadi be hani mi şey. Kükre sinek gibi bre 55.000 fake gerildi hep. Delirdi görünce benim gibi bez. Sırıtıyor uzaktan üf neydi? Adını hatırlamıyorum
Kanka Şam sikem up açmam o çok sert ya.
neydi? Kırıtıyor ama olmuyor şekli. Benim hayatım onun hayalleri. At bir takla, kalk bir bak ya. Küçük hesaplar.
Ya bu arada ben düşünüyorum mesela bir klip yapsam net dansçılar olurdu herhalde. Net. Karpuz zaten. Bundan sonra karpuz zaten amına koyayım.
Kafana takma, başa saranca. Sana kananlar, cıvık kofanlar. Ne oldu yani, ne oldu? Sebebi yoktu, kafamız olsun. Neşesi boldu, gerisi boştu.
20 milyon kanka.
Bir sağa bir sola sallanıyoruz.
Şiki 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan.
Şöhret yanda.
Ne uçtuk uzağa.
Şöhret unutmayacağım kanka, sıkıntı yok. Sonra Ati 242 bir de kime sorsan açarız. O beni delirtiyor amına koyayım kime sorsan. Kanka bu bak. Bu kaç acaba dinlendi? 40 50 milyon oğlum. Parça 50 milyon amına koyayım. Bu da 50 milyon. Hesap et.
3, 2, 1 ses deneme. Taklit yap ama deneme. Çalış çalış beni yeneme. Çok tatlısın ama benene.
Vay. Austin HD. Kardeşim hoş geldin. Sana VIP geldi mi? Yaz bir bakayım. Ya da ben vereyim. Verdin mi lan VIP? Ne oluyor amına koyayım? Paroa TV şeyden baktım ya. Yazmış da Noobstar 15'inden mi diye baktım. Nickleri daha tam şey yapamadım çünkü.
Boş laflara gelemem. Çünkü artık oldum fenomen. Tatlı mı cringe mi bilemem. Size jambon bize menemen.
Emrem hoş geldin.
Size var var bize yok yok. Çektim yine TikTok.
Çektim yine TikTok.
Çaldı kapı ding dong. Bir var ama bir yok. Size var var bize yok yok. Çektim yine TikTok.
Verdim ben.
Çaldı kapı ding dong. Bir var ama bir yok.
Bak geliyor.
Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma. Le Diyarbakır yoluna.
Bir yoluna.
Kız çok mu gitti zoruna?
Verdim nick'i.
Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma. Le Diyarbakır yoluna. Kız çok mu gitti zoruna?
Eyvallah Power TV. Hoş geldin kardeşim benim.
Bana nerelisin diyorlar. Diyarbakırlıyım diyorum, inanmıyorlar.
Kolay gelsin.
Ne yapayım oğlum, koynumda karpuzla mı gezeyim? Primle yerime otur.
Saldık artık, yeter bu kadar. Teşekkür ediyoruz herkese. Şimdi şöyle ufak bir durum var. Ben yine çok sıvı tükettim. 25 saniye.